Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bu ashab-ı kiramın yolunda kıtmir olabilmek bilen büyük bir marifettir. Kıtmir bildiğiniz gibi bir köpek. Ashab-ı Kehf'in köpeği. İyilerle beraber olduğu için ne yaptı? Cennete gitti. Molla Cami Kaddesallahu sırrı aleyhi buyuruyor. Ya Resulallah diyor. Biz senin ashabının köpeğiyiz diyor. Sizi seviyoruz diyor. Senin yolundan geliyoruz diyor. Bize, biz de cennete gitmesek olmaz mı diyor. Sadat-ı Kiram'dan Şeyh Muhammet Maşuk Kaddesallahu sırrı aleyhi, Allah şefaatine nail eylesin. Meşhur bir hikayedir, bilirsiniz. Bir binbaşı, bir başçavuş Kazım varmış. Bu başçavuş Kazım'ı devlet görevli olarak gönderiyor. Bu da geliyor, cübbe şalvar, sarık sakal o biçim. Nurşin'e, Diyarbakır'da. Orada hizmet ederken sohbetler oluyor, şeyler oluyor. Ondan sonra tabii yemek geliyor. Şeyh Efendi bunu yanına çağırıyor. Diyor ki, kulağını bu adam kalbinden geçiriyor. Ben diyor bu yemeği nasıl yiyeceğim diyor. O da onun kulağına eğiliyor Şeyh Muhammet Maşuk. Derviş diyor. Başçavuş Kazım diyor. Misafir umduğunu değil, bulduğunu yer diyor. Ondan sonra yiyor bunu. Diyor ki hayatımda içtiğim en güzel çorbaydı diyor. Ve dışarı o gece yatıyorlar, sabah kalkıyorlar. Sabah namazının vakti Şeyh Muhammet Maşuk abdest alıyor. Şeyh Muhammet Maşuk Kaddesallahu sırrı aleyhi, Allah şefaatine nail eylesin inşallah. Şeyh Muhammet Maşuk, bu kelimeyi kullanmak bile içimi cız ediyor. Ağlayasım geliyor. Şeyh Muhammet Maşuk Kaddesallahu sırrı aleyhi abdest alıyor. İbrikle bir derviş de su döküyor. Ellerini yıkıyor. Böyle on dakika boyunca ellerini şıpırtatıyor mübarek. İbrik ufak ama on dakika boyunca aynı yeri mübarek yıkıyor. Ondan sonra gidiyor Şeyh Efendi'nin yanına. Efendim diyor, nasıl bir rapor vereyim diyor. O da diyor ki, ne gördüysen onu söyle diyor. Şeyh Muhammet Maşuk'un yanında Şeyh Ahmed el-Haznevi Hazretleri'nin ismi geçtiği zaman kendini kaybedermiş mübarek.
Bir gün Diyarbakır'da Şeyh Bedrettin oğlu anlatıyor. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ümmet ya Resulallah. Şeyh Bedrettin Kaddesallahu sırrı aliye, hadi gelin diyor, bir yere pikniğe gidelim diyorlar. Pikniğe giderlerken Diyarbakır'dan başlıyorlar. O piknik alanını geçiyor, öbür piknik alanını geçiyorlar. T Nusaybin'e kadar gidiyorlar. Nusaybin'de böyle büyükçe bir tepe var. Tam Şah o tepeden Şah Hazne'nin köyü gözüküyor. Dönüyor o köye doğru, diyor ki elhamdülillah bugün de şeyhimin köyünün kokusunu aldım diyor. Hadi gidiyor, şimdi gidelim. Nereye gidilecekse, ne piknik yapacaksak yapalım diyor. Hani geçmiş büyükler kendi şeyhlerini, saadatları ne yapıyorlardı? Bu kadar seviyorlardı. Allah bizleri saadatların kıtmiri eylesin inşallah Rahman. Allahümme eslih ümmeti Muhammed. Allahümme merhem ümmeti Muhammed. Allahümme ferriçen ümmeti Muhammed.